Merhaba Paratic TV izleyenleri. Opsiyonlar alıcısına hak, satıcısına yükümlülük veren türev ürünlerdir. Yani alıcı opsiyonu kullanma veya kullanmama hakkına sahiptir. Satıcı ise sözleşmeyi işleme koymakla yükümlüdür. Gerçek hayatta bir ürünü almak için kapora ödemeniz gibi opsiyon işlemlerinde de gelecekte bir işlemi hangi fiyattan yapacağınıza yönelik bugünden anlaşma sağlarsınız. Kapora opsiyon primi olarak adlandırılır. Böylece belli vadede ürüne o fiyattan sahip olma hakkını elde edersiniz. Gelin şimdi opsiyonları daha detaylı inceleyelim.
Bu video ödüllü yatırım kuruluşu GCM Yatırım'ın katkılarıyla hazırlanmıştır.
Opsiyonlar belli bir vadede önceden fiyatı belirlenmiş bir malı alma veya satma hakkı veren finansal ürünlerdir. Yani bir araba alacağınızı ve fiyatının şu an 500 bin lira olduğunu düşünelim. Yaptığınız bir işle 2 ay sonra parayı tamamlayabileceksiniz. Ama 2 ay sonra arabanın fiyatı 600 bin lira olabilir. Araba satıcısıyla bir anlaşma yapıp 10 bin lira kapora karşılığında arabayı 2 ay sonra 500 bin liradan alacağınızı taahhüt edebilirsiniz. 2 ay sonra arabanın fiyatı 600 bin lira olsa bile bu anlaşma sayesinde siz arabayı 500 bin liradan alırsınız. Arabanın toplam maliyeti ise 510 bin lira olur ve siz 90 bin lira kâr edersiniz. Diyelim ki arabanın fiyatı 2 ay sonra 450 bin liraya düştü. İşte o zaman siz bu sözleşmeyi feshetme hakkına sahipsiniz. Bu durumda zararınız sadece ödediğiniz kapora kadar olacaktır. İşte en basit haliyle bu bir opsiyon işlemidir. Sözleşmeyi yaparken ödediğiniz kapora ise opsiyon primidir. Arabayı almak için belirlenen 500 bin lira ise kullanım fiyatıdır. Arabanın 600 bin liraya ulaşmasıyla alım yapmanız durumunda sözleşmeniz alım yani call opsiyonu olarak tanımlanır. Eğer fiyatın düşeceğine yönelik bir sözleşme yapsaydınız bu da satım yani put opsiyonu olarak tanımlanacaktı. Alım opsiyonun fiyatı dayanak varlıkla aynı yönde ilerlerken satım opsiyonunun fiyatı dayanak varlıkla ters yönde hareket eder. Opsiyon sözleşmelerinin özelliklerini sıralayacak olursak, döviz riskine karşı birebir koruma sağlar. Kurda meydana gelen aleyhteki değişimlerden etkilenmezler. Spot piyasada alıcıların lehine olan hareketlerden faydalanma imkanı verir. Hak kullanılsın veya kullanılmasın, işlemin bağlandığı gün opsiyon primi ödenir. Opsiyon alan tarafın maksimum kaybı ödediği prim kadardır. Opsiyonlar tıpkı varantta olduğu gibi Avrupa ve Amerikan olarak iki tipte olabilir. Avrupa tipi opsiyonlar alıcısına sadece vade bitiminde borsa tarafından belirlenen zaman diliminde kullanma hakkı verirler. Amerikan tipi opsiyonlar ise alıcısına vade bitimine kadar herhangi bir süre içinde kullanma hakkı verirler. Opsiyonlar da tıpkı vadeli işlem sözleşmeleri gibi çeşitli kodlarla ifade edilir. Örneğin bu kodu inceleyelim. Baştaki O harfi opsiyon olduğunu gösterir. SP500 kısmı S&P 500 endeksine dayalı bir sözleşme olduğunu gösterir. A harfi Amerikan tipi bir sözleşme olduğunu gösterirken 0922 sözleşmenin vadesini verir. C harfi alım yani call opsiyonu olduğu bilgisini verirken 3650 sayısı da sözleşmenin kullanım fiyatını gösterir. Şimdiye kadar edindiğiniz bilgiler size varant ile opsiyonun birbirine benzediğini gösterdi. Peki bu iki ürün arasındaki farklar nelerdir? Varantların menkul kıymetleştirilmiş opsiyonlar olduğunu söylemiştik. Bu nedenle varantlar menkul kıymetken opsiyonlar sözleşmedir. Varantlar Borsa İstanbul pay piyasasında işlem görürken opsiyonlar ise vadeli işlem ve opsiyon piyasasında alınıp satılırlar. Varantlarda dayanak varlık çeşitliliği fazlayken opsiyonlarda endeks, hisse senedi ve dolar kuruna dayalıdır. Varantta parametreler ihraççı tarafından piyasa ihtiyaçlarına göre belirlenir. Opsiyonlarda ise türev borsa tarafından belirlenir. Likidite varantta ihraççı tarafından sürekli müzayede sistemiyle sağlanırken opsiyonlarda alıcı ile satıcı arasındaki işlemlere bağlıdır. Opsiyon işlemi için belli bir teminat yatırılması gerekirken varantta teminat yoktur, sadece varant primi ödenir. Opsiyonlar vadeli piyasa esaslarına göre işlem görürken varantlar spot piyasa esaslarına göre işlem görürler. Varantlar sermaye piyasası kanunlarına göre finansal kurumlarca ihraç edilirler. Opsiyonlar ise ihraç edilmezler. Fiyatlandırma varantlarda ihraççı tarafından piyasa yapıcılığı kotasyonu ile yapılırken opsiyonlarda piyasa katılımcıları tarafından sisteme girilen emirlerle gerçekleşir. Gelelim opsiyonların kullanım amaçlarına. Opsiyonlar spekülatif kazanç sağlamak için kullanılan enstrümanlardır. Aynı zamanda arbitraj yani fiyat farklılığından yararlanılarak ucuz piyasada alım, pahalı piyasada satım için kullanılırlar.
Çok az zamanınızı alarak sizlere bu videonun ana sponsoru GCM Yatırım'dan bahsetmek istiyorum. GCM Yatırım'da yurt içi ve yurt dışı piyasalarda binlerce farklı enstrümana yatırım yapabilirsiniz. Son teknoloji altyapısıyla sizlere kesintisiz hizmet veren GCM Yatırım sayesinde ücretsiz olarak hesap açabilir ve hesabınıza tanımlanan 100.000 TL sanal para ile yatırımcı yönünüzü keşfedebilirsiniz. Deneme hesabı açmak için ilk olarak gcmyatırım.com.tr adresini ziyaret ediyorsunuz. Sitenin en üstünde bulunan formu dolduruyor ve sonrasında hangi piyasada işlem yapmak istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Hepsi bu kadar basit ve kolay.
Şimdi de opsiyon yatırımı nasıl yapılır öğrenmek için şu örneklere göz atalım. ABD'nin büyük şirketlerinin oluşturduğu S&P 500 endeksinin şu anda 3500 dolar kullanım fiyatı olsun. Endekste bir ay sonra yükseliş olacağına inanıyorsunuz. Ancak bu kadar sermayeniz bulunmuyor. Bu durumda S&P 500 endeksine dayalı alım opsiyonuna 30 dolar prim ödeyerek satın alırsınız. Bu opsiyona 30 dolar ödeyerek bir ay sonra S&P 500 endeksini 3500 dolardan alma hakkına sahip olursunuz. Bir ay sonra endeks 3800 dolar olursa bu işlemden 300 dolar uzlaşı ödemesi alırsınız. 30 dolar prim ödediğiniz için net karınız 270 dolar olacaktır. Diyelim ki öngörünüz yanlış çıktı ve endeks 3300 dolara geriledi.
Bu durumda kaybınız ödediğiniz prim olan 30 dolar ile sınırlı olacaktır. Peki satım opsiyonu işlemi nasıl gerçekleşir? Ons altının şu anki fiyatının 1700 dolar olduğunu varsayalım. Siz ise ons için düşüş beklentisine sahipsiniz. Bu durumda 20 dolar prim ödeyerek bir satım opsiyonu alabilirsiniz. Bu şekilde bir ay sonra ons altının 1700 dolardan satma hakkına sahip olursunuz. Beklentiniz doğru çıktı ve ons fiyatı bir ay sonra 1600 dolara geriledi. Bu durumda 100 dolar uzlaşı ödemesi alırsınız. 20 dolar da prim ödediğiniz için net karınız 80 dolar olacaktır. Opsiyon işlemlerini gerçekleştireceğiniz platformlarda sözleşme kodları, kullanım fiyatları, vade tarihleri, opsiyon tipleri gibi her detay açıkça görülür. Dilediğiniz sözleşmeyi seçerek platformdan opsiyon primi ödeyerek anında yatırım yapabilirsiniz. Opsiyon yatırımında dikkat etmeniz gereken önemli konulardan birisi kaldıraç oranlarıdır. Kaldıraç oranları düşük teminatla daha yüksek kazanç elde etmenizi sağlarken riskinizi arttıracaktır. Aynı zamanda alım opsiyonlarında kullanım fiyatı arttıkça kaldıraç oranları artar. Satım opsiyonlarında ise kullanım fiyatı arttıkça kaldıraç oranı düşer. Dikkat etmeniz gereken konulardan birisi de opsiyon fiyatına hangi faktörlerin etki ettiğidir. Opsiyon fiyatları dayanak varlık fiyatına, örtük oynaklığa, vadeye kalan süreye, faiz beklentisine, hisse ve endekslerde temettü beklentisine göre değişiklik gösterir. Son olarak opsiyonların avantaj ve dezavantajlarına göz atalım. Opsiyonların avantajları küçük teminatla büyük kazanç, aynı risk düzeyine rağmen daha yüksek getiri potansiyeli olan portföyler oluşturabilme, beklenmedik fiyat dalgalanmalarından korunma, aşırı satış risklerini azaltmak. Opsiyonların dezavantajları ise kaldıraç nedeniyle büyük kayıp, eldeki opsiyonun değerinin aşıma uğraması, volatil olmayan dayanak varlık fiyatının yeterli değişim göstermemesi, düşük likidite şeklindedir. Finans piyasalarının özel ürünleri olan opsiyonları bu videoda sizlerle tanıştırdık. Gelecek videolarda opsiyon parametrelerine ve çok sayıdaki opsiyon stratejilerine değineceğiz. Yorum yaparak hem soru sorabilir hem de görüşlerinizi iletebilirsiniz. Abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Başka bilgilerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.